Bu motosiklet yaklaşık 2 hafta kadar burada duruyor. Çalıntı olabilir. Belli yerlere koyarız. Eğer sahibi varsa alsın. Picasso. Bu sizin mi? Bu motosiklet sizin mi?
Benim abi benim.
Ha iyi. Hep burada görüyorum da çalıntıysa diye.
Yok ya, ben işe geliyorum, ek işe geliyorum. Buraya bağlıyorum akşam.
Ha iyi. Biliyorum motorcu motorcu korur. Eyvallah.
Ben bağlamışım oralarda. Benden bağlı yok.
Ha.
Benden bağlı.
Ha ya bakıyorum bir 2 haftadır falan hep burada. Ulan dedim acaba.
Ben her gün geliyorum ya. Bazen caminin oraya götürüyordum İstoç'un içine.
Ha.
Buraya getiriyorum.
Gerçi doğru bağlıymış.
Aynen.
Eyvallah kardeş, kusura bakma. Hah, buyur. Hay ananı sikeyim.
Ay ebeni sikeyim ya. Evet, motosiklette bir H.I.S.S sorunu yaşadım. Anahtar orijinal değildi. Bir tane yedeğini çıkartmıştım. Ne olur ne olmaz diye. Yaklaşık bir 5-10 dakika çalıştırmakla uğraştım. Arkadaştan orijinal anahtarı istemiştim. Ama Allah'tan gerek kalmadı. Şu an tanıyacağı tuttu. Bu da demek ki bir ders olmalı. Yani orijinal anahtarla belki gezmek lazım. Bir daha bu kopyayla gezer miyim bilmiyorum. Motosikleti çünkü kapattım. Ve bir süre çalışmadı yani. Bu da bir bilgi olsun.